Yo yo gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamam tamam. Tamam al ileri şimdi.
80 yıldır bekliyoruz.
Güle güle, güle güle. Bir tane aracımız egzoz muayenesinden olumlu geçti. Modelini görünce şaşıracaksınız arkadaşlar. Olumlu yazıyor. Flash'ı kapat abi. Modeline bakın. Plymouth 1948 model benzinli ölçüm istasyonundan geçti. Zorlandın mı yoksa direkt geçti mi?
Hayır, hiç zorlanmadım. Direkt
Zorlanmadın, direkt geçti. Yeni nesil arabalarda partiküller var, katalizatörler var, bilmem neler var, var oğlu var. Bazen egzoz muayenesinden geçmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten arabaya ben hayran kaldım. Abi şu anda egzoz muayenesinin ücretini ödeyecek. Araba 1948 model mi abi ya?
48 abi.
Maşallah maşallah. Ülkemin iyi bir rota ayarcısı, iyi bir lastikçisi arkadaşlar. Necati kardeşimizi az çok görüyorsunuz videolarda. Necati 1948 model kardeşim. Bak buraya bak Necati, oraya bak. Tamam mı kardeşim? Hani biz Nişantaşı'nda falan değil abi. Biz sanayi sitesinde geziyoruz. Buralarda ömrümüz tükendi, anladın mı? Tek seferde geçti biliyor musun? Motoru da saat gibi çalışıyor ha. Şimdi dönelim de bir gösterelim ya. Merak ettiniz mi arkadaşlar? Merak ettiniz mi? Dönüyoruz. Aracımız Plymouth arkadaşlar. 1948 model Plymouth. Plakayı gösterebilirsin. Sıkıntı yok dedi abimiz. Evet. Aslanlar gibi hem armasını hem ismini gösteriyoruz. Şuradaki ışık yanıyor mu? Onu merak ediyorum arkadaşlar. Gece parkları yakınca yanıyor bildiğim kadarıyla. Plymouth geliyor demek o ışık yandığı zaman arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Deluxe modeliymiş arkadaşlar. Abim şimdi ışığı yaktı arkadaşlar. Parkı yaktı. Gece giderken bu ışık yanıyorsa ne güzel oluyordur. Kornası orijinal mi abi? Evet. Bir daha basar mısın be abi? Dur. Bir daha bas abi ya. Evet. 1948 model Plymouth. Her şeyiyle orijinal arkadaşlar. Silecekleri içe doğru kapanıyor, dışarı doğru açılıyor. Vay be. Ezanı Muhammedi okunuyor. Bekliyoruz.
Silecek nereden çalışıyor biliyor musun?
Evet dayı. Dayı bunu
Kurban oldum, bu arabanın sileceği nereden çalışıyor ya? Bir kere abi ya. Yap abi. Kontağı aç. Evet yap. Amanin. Dışarıdan içe doğru arkadaşlar. Düğmesi de burada. Arabayı kullanırken elimizi oraya uzatacağız. Doğru mu abi?
Aynen.
Buradan çalıştırıyorum abi. O şey bir
Kontağımızı açtık. Bas.
Tekten çalıştı.
Tek marşta kibrit. Evet. Arka tarafını gösterelim. Çok yüksek ya. Şimdiki Tesla'lar bundan mı aldı bilmiyorum. Tesla'lara benziyor arkadaşlar. Yani Tesla'lar buna benziyor. Fren testine mi girecek? Vay be. Şu anda fren testine giriyor arkadaşlar. Bakacağız frenden geçiyor mu diye. Yakıt buradan doluyor arkadaşlar. Arabanın içi komple halı arkadaşlar. Halı döşemişler. Şöyle göstereyim. Tamam. Sana yakıştı ha, haberin olsun. Evet. %90 tutuyor değil mi? %90 tutuyor. %10 sapma var.
Sapma var.
Normalde %30 üstü kalıyor. Gösteriyoruz arkadaşlar. %10, %11 zayıf. Yani %90 bu arabanın arka frenleri geçiyor arkadaşlar.
700.
Abi gel.
Evet, %94 tutuyor. Sapma neredeyse yok gibi. Şimdiki sıfır arabalarda sapma oluyor arkadaşlar. El freni de iyi değil mi?
Süper.
Yüzde kaç? %90 tutuyor el freni. Vay be. Şimdi ön frenine mi bakacağız hacı? Evet, şimdi ön frenine bakıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bazen 1 yaşındaki araba fren testinden geçmiyor ya. 1 yaşında, 1 yaşında. Şimdi ön frenleri deniyoruz arkadaşlar. %95 ön fren tutuyor arkadaşlar. Sapma %5 arkadaşlar. Geçti değil mi?
Süper geçti.
Bir şey soracağım ya. 2020 model araba bazen geçmiyor değil mi? Frenden. Neler yapıyoruz değil mi? Diskleri torna ediyoruz. Yumuşak balata arıyoruz. Bilmem neler yapıyoruz. Evet, ülkemin güzel insanları, koltuk aralığının genişliğini görüyor musunuz? Evet. Çok harika. Hiç orijinalliği kaybolmamış. Fren ve debriyaj pedallarını, gaz pedalını görüyorsunuz. Kalorifer peteği hem buradan hem şuradan üflüyor arkadaşlar. Göstereyim size şöyle.
Aşağı yukarı bir saat.
Allah Allah. Deniz, ney bu? Arma nasıl bir şeymiş böyle ya? Yelkenli gibi duruyor ama. El freni bu arkadaşlar. Şu tetiğe basıyorsunuz, iniyor. Cart diye çekiyorsunuz. Çekiliyor arkadaşlar. İçindeki genişliğe bakar mısınız ya? Zamanında nasıl yapmışlar? Katran arkadaşlar 160 katranı. Yakıt. Burada oil motor göstergesi. Allah Allah. Fuel. Şunu bilmiyorum. Heat meyat yazıyor. İngilizce bilmediğimizden arkadaşlar. Evet, ülkemin güzel insanları. 1948 model Plymouth frenden, egzozdan direkt geçti arkadaşlar.